Merhaba. Bu videoda Yönetim Kurulu Kararları modülünü detaylandıracağız. Bu modül, site ya da yönetiminizde alınan tüm kararları düzenli biçimde kaydetmenizi ve ihtiyaç duyduğunuzda görüntüleyip raporlamanızı sağlar. Toplantı sonrası kararları bu sayfadan ekleyebilir, ilgili dokümanları iliştirebilir, arama ve filtreleme ile geçmiş kayıtlara saniyeler içinde ulaşabilirsiniz. Yönetim Kurulu Kararları sayfası Tanımlar modülünün altında yer almaktadır. Liste ekranındaki tarih sütunu kararın alındığı günü gösterir. Karar No, ilgili karara verilen sıra numarasıdır. Gündem alanı, kararın konusunu ya da toplantı gündemini belirtir. Kaydeden sütunu ise kararı sisteme ekleyen kişiyi gösterir. Daha önce açılmış bir kararı düzenle butonuna tıklayarak tekrar inceleyebilir, düzenleyebilir ve kaydedebilirsiniz. İsterseniz doküman yükleme butonuna tıklayarak eklenmiş dokümanları görüntüleyebilir ya da yeni doküman ekleyebilirsiniz. Yeni bir karar eklemek için sağ alttaki KararEkle butonuna tıklayın. Açılan formda karar numarası, tarih, gündem başlığı ve kararlar alanları bulunur. Gerekli dosya ve belgeleri bu formdan ekleyebilirsiniz. Zorunlu alanlar, tarih ve gündem. Diğer alanlar isteğe bağlıdır. Hazırsanız şimdi ilk kararınızı ekleyin.